Birçok hastalığın tedavisinde kullanımı olumlu sonuçlar veren ve faydası hemen hemen herkesçe kabul görmüş aspirinin ortaya çıkış hikayesi aslında binlerce yıl öncesine dayanmaktadır. Peki aspirin gerçekten mucizevi bir ilaç mı yoksa sanıldığı kadar masum değil mi? Aspirinin ana maddesi aslında söğüt ağacı olarak gösterilmekte. Sümerler günümüzde binlerce yıl önce söğüt ağacının faydasını keşfederek aspirinin en ilkel hali olarak kabul edilen bir takım ilaçlar meydana getirdiler ve uzun yıllar birçok hastalığın tedavisinde kullandılar. bin sekiz yüzlü yıllarda hem Almanya'da hem de Fransa'da birkaç kimyager tarafından söğüt ağacının kabuğundan elde edilen asetil salisilik asiti saflaştırmak için çalışmalar yapılsa da içlerinde Felix Hoffmann kadar başarılı olan çıkmadı. Maddenin Hoffmann tarafından saflaştırılması ve bir ilaç haline getirilmesinin ardından da ünlü bir Alman ilaç şirketi olaya el atarak ilacın üretilmesini sağladı. Evet, işte aspirinin yolculuğu tam bu şekilde başlamış oldu ve günümüze kadar geldi. Eczanelerde reçetesiz olarak satılan aspirin henüz çocukken tanışılan bir ilaçtır. Her evde bulunan bebek aspirini birçok kişi için de geride kalan ilk ilaç deneyimidir. Büyüdükçe bebek aspirini yerini aspirine bıraktı ve yine evlerin olmazsa olmazları arasında yerini aldı. Aspirin nedir sorusuyla başlayalım. Oldukça yaygın bir kullanıma sahip olan aspirinin en bilinen özelliği ağrı kesici olması. Aspirin baş ağrısından bilek ağrısına, romatizmal ağrılardan diş ağrısına kadar her türlü ağrıda ilk akla gelen çözüm yollarından biri. Evet, videomuzun başında söyleyelim, yine de bir uzman hekime başvurmanın şart olduğunun altını çizelim öncelikle. elli yaşından sonra aspirin kullanmak kan cıvıtması ve kalp krizi riskine karşı önlem olabilmektedir. Evet, şimdi detaylı bilgiye geçelim. Aspirin yararlı mıdır? Aspirinin kalp krizi üzerine olumlu etkisi ilk defa bin dokuz yüz yetmiş dört yılında gösterildi. Geçen kırk yıl içerisinde yapılan klinik çalışmalar kalp damar hastalığı olan, kalp krizi geçirmiş, balon stent tedavisi yapılmış veya koroner bypass operasyonu geçirmiş erkek ve kadınlarda aspirinin tekrarlayan olayları önlemede yararlı olduğunu ortaya koymuştur. Günümüzde kalp damar veya beyin damar hastalığı geçirmiş hastaların herhangi bir engelleyici durumu yoksa düşük doz aspirini ömür boyu kullanması tavsiye edilmektedir.
Bu hastalarda aspirin kullanılmasıyla damar hastalarına bağlı ölümlerde yüzde on beş, öldürücü olmayan kalp krizi ve inme riskinde yüzde otuz üç azalma olmaktadır. Ancak hastaların tekrar hasta olmasını önlemede başarılı olan aspirin, sağlıklı insanların hasta olmasını önlemede bu kadar başarılı değildir. Bu bireyler için hasta olma riski arttıkça aspirinin yararı da artmaktadır. Gelecek on yılda kalp damar hastalığına yakalanma riski ortalama yüzde on bireylerin aspirin kullanması tavsiye edilirken koroner olayı yüzde ondan aşağı olan hastalarda primer koruma amaçlı aspirin önerilmemektedir. Evet, primer koruma amaçlı aspirin kullanılan herhangi bir kalp hastalığı olmayan yüz binden fazla erkek ve kadını kapsayan dokuz büyük çalışmanın iki bin on iki yılında yapılan ortak değerlendirmesinde kalp krizi sıklığında göreceli yüzde yirmi azalma sağlanırken inme ve kalp damar hastalığında ölüm üzerine faydalarının olmadığı, kanama riskini ise göreceli olarak yüzde elli dört artırdığı saptanmıştır. kırk beş yaş üstü kadının dahil edildiği kadın sağlığı çalışmasında günde yüz miligram aspirinin on yıllık takip süresinde kalp krizi ve kalp damar hastalığından ölüm üzerine koruyucu etkisinin olmadığı ancak inme riskini azalttığı gösterilmiştir. Büyük birincil koruma çalışmalarının ortak sonucuna göre altı yıl boyunca aspirin verilen her bin kadında üç, her bin erkekte dört kalple ilişkili olay önlenebilmektedir. Ancak bu yararlı etkinin bir bedeli vardır ve aspirin bin erkekten üç nokta üçünde, bin kadından iki nokta beşinde önemli kanamaya yol açmaktadır. Aspirinin en önemli yan etkileri kanamadır. Kanamaların çoğu mide bağırsak kanamaları olup bazı kanamalar hayati tehdit edecek kadar ciddi olabilir. Bunların en ölümcülü ise beyin kanamasıdır. Aspirine bağlı kanama riski en yüksek olanlar daha önce ülser veya kanama geçirenler, yaşı altmış yaşın üzerinde olanlar, yüksek doz ilaç alanlar, birlikte kortizon veya ek kan sulandırıcı ilaç alan hastalardır. Aspirinin kanama yapıcı etkisi enterik kaplı yani bağırsakta açılır olması veya düşük dozda alınmasıyla önlenemez. Kanama riski yüksek hastalar aspirin almak zorundaysa beraberinde mide koruyucu tedavisi de verilmeli. Burada bir detay vermek istiyoruz. Kolon kanseri üzerindeki şaşırtıcı etkisinden bahsedelim. Son yıllarda aspirinin gücüyle ilgili şaşırtan bir gerçek, kolon kanserine olan etkisi. Yapılan araştırmalar sonucunda uzun süreli aspirin kullanan kişilerde kolon kanseri görülme sıklığının normal popülasyona göre on kat daha az olduğunu ortaya koydu.
Profesör Doktor Yörükoğlu'na göre aspirin yüksek bağırsak duvarındaki probiyotik bakteriler üzerinde olumlu etki yaparak kanseri engellemekte. Özellikle ailesinde kolon kanseri hikayesi olan kişilerin bağırsaklarında bir de polip varsa kanserleşme potansiyeli olmasından ötürü aspirin kullanmak oldukça olumlu bir etki sağlamakta. Evet, kırk beş yaşından sonra herkesin günde en az yüz miligram kan sulandırıcı kullanması önerilmekte. Bu önerinin yüzde doksan doğru olduğunu söyleyen Profesör Doktor Yörükoğlu, biraz önce aktardığımız aspirinin bir ilaç olduğunu ve yan etkilerinin de olabileceğinin altını çizdi. Bunu da unutmayalım. Evet, yüzde doksan dokuz güvenilir ancak yüzde bir bile olsa tehlikesi var. Peki nasıl? Günümüzde binlerce yıl önce keşfedilmiş ve bilim insanları tarafından modernize edilerek geliştirilmiş aspirinin faydalı olduğu bir gerçek. Üstelik ilerleyen günlerde tıpkı kolon kanseri gibi başka hastalıklara da iyi geldiğini öğrenme ihtimaliniz de bir hayli yüksek. Ancak tüm bu etkilere rağmen dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bu noktada çok önemli. Profesör Doktor Yörükoğlu'na göre aspirinin faydaları küçümsenemeyecek kadar fazla. Ancak herkese de iyi gelmeyebilir. Özellikle midesinde gastrit ve ülser gibi rahatsızlığı olan kişilerin kesinlikle aspirin kullanmaması gerekir. yüzde doksan dokuz güvenilir. Ancak yüzde bir bile olsa bir tehlikesi var. Bir uzmandan mutlaka görüş alınması da bu anlamda şart. Aspirin ve kanser ilişkisini son olarak sizlere aktarmak istiyoruz. Aspirinin kanser görülme sıklığı ve kanserden ölüm üzerine olumlu etkilerinin olduğunun gösterilmesiyle primer korunmada aspirinin rolü değişebilir. beş yıldan daha uzun süre düşük doz aspirin kullanılmasıyla kalın bağırsak kanseri, kadın rahim kanserleri, lenfoma ve sarkom oluşumundan azaltılabileceği ileri sürülmüştür. Aspirinle sekiz on yıllık zaman süresince kanser sıklığında görece yüzde on iki azalma elde edilmiştir. Ancak kanserden koruyucu olarak aspirin kullanılması hususunda tavsiyeler henüz net değildir. Son olarak kendinize iyi geldiğini düşündüğünüz bir ilacı aspirin de olsa başkalarına tavsiye etmek doğru bir davranış olmayabilir. İlaçlar aktif madde içeren ürünler olup doktor tarafından tavsiye edilmesi önemli. Bunun altını son olarak sizlere çizmek istiyoruz. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.